Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Tamam. Ee, ilk önce frene basıyorsun. Kemerin falan takılı. Kemer fren, taktın. Fren tamam sıkı şey fren tek buna zaten. Otomatik arabamız. Tamam fren. sağ mı sol mu yani? Sağdaki gaz, ehliyetin var değil mi? Burç. Evet. Tamam, el var. 5-10 <laughs> yıl önce aldım. Hangisi? Tamam, sağdaki gaz, orta, soldaki fren. Büyük olan fren. Ha okey, tamam. Büyük olan fren. Basıyorsun. Kontağı çevir. Ne kadar basıyorum? Sonuna kadar ne bas tamam. normal. Gücünü deneme, normal bas yeterli. <laughs> <laughs> Kontağı tamam, çevir. Anahtarı çevir. Ama hiç basılmaz oldu şimdi. Tam pompalama. Bas basılı tut. Pompalarsan her şey oluyor. Ee, sertleşir. Sen araba çalışınca direkt şey olacak zaten. Kontağı çevir. Çevir. Bekle. Sileceği yani bir kapatalım. Nasıl? Bir aşağıya. Bittik aşağıya. Tamam kapandı. değil mi? Şu, şu an ayağın frenli değil. Bak yani. mesela şurada şey gösteriyor. Frene bas diyor sana yeşilde. Ha, bastın bak göz öndü. Çek ayağını. Bak frene basmanı istiyor senden. Yoksa araba çalışmaz. Çok sert basın. Çalışmıyor. Ya yani sertleşti. Az önce bas bırak yaptın ya o yüzden sertleşti. Evet. kontağı bir kere dokandığında çevirdiğinde araba çalışacak. Ama e, o ışığın sönmesi gerekiyor. Tamam. tamam. Şimdi çevirsen kontağı çalışacak araba. <laughs> Çevir, Çevir bırak. Falan. Çevir bırak. Sıkıntı yok çalışacak. Bak nasıl yumuşadı mı? Aynen. Indi. Bak indi. Şimdi arabamız otomatik Burçin. Tamam. Senin emniyet kemerin takılı benim değil. <laughs> Zaten e, kapalı alandayız. Çeşme otobanın yanındayız. Sıkıntı evet. olmaz. Şimdi arabayı hareket ettirebilmen için bu e, şeyimiz. Bu otomatik dedim mi? Otomatik. Şu an park halinde. Park halindeyken P yazar. Hı hı. Şurada P yazıyor. Geri R, N boş. D de DS ileri gider bu R bu geri bunlar ileri bu da boş bu da park halindeyken P'ye alman gerekiyor p. bunu unutma şimdi eğer vitesi oynatabilmen için şurada bir mandal var şunun arkasında şöyle bak bas eline gördün mü bu mandalı mandalı basarak aşağıya çekebiliyorsun şimdi nereye aldın D'ye aldın bak ışık, ışık yanıyor burada gördün mü şu an ileri gidebilmek için onu aldın doğru doğru aldın tekrar mandalla mesela bunu kurcalayın oyna biraz şimdi alış yani Mesela bak şu an neye aldın? R'ye aldın, geri aldın. Bir daha geri çektiğinde boşa geliyor. Bittik. Böyle boşta araba şu an. Mesela frenden falan çeksen ayağın hiçbir şekilde araba hareket etmez. Şu an boştayken eğer D'ye getirsen D'ye getir. Frene basarak getir ama. Frende fren ay ayağın olsun devamlı. Şimdi e, ileri hareket edebilmek için el frenimiz çekili. El frenini indirmen gerekiyor. Evet. ne araba kendiliğinden hareket edecek. Gaz frenden çektiğin anda sadece senin komut yapacağın şey gaz, fren. Başka hiçbir şey yok. Çek ayağını şeyden. Frenden çektin mi? Çekmeye çalışıyorum. Çek. Çek, korkma. Sıkıntı yok. Bak araba daha hareket etmiyor. Seni bekliyor. Gaza bastığın anda araba hareket etmeye başlayacak. Gaz fren sadece. Tamam şöyle biraz alayım ben açalım. Tamam. Bak. Tamamen kontrol sende. Kontrolün şu şey olduğun zaman direkt frene bas. Öyle. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Araba hemen durur olduğu yerde. Sadece fren. Panikledin mi? Hemen frene bas. Tamam. Devam Sağımız solumuz boş. Şöyle silceyi bir tık yaptık mı? Pardon. Yok böyle de değil. Pardon. Otomatik alalım ha. Tamam. <laughs> Niye durduk? Şu an <gülüyor> durduk. <gülüyor> Çünkü elimin ayarı yok, ayağımın da yok. <laughs> ya, otomatik araba tamamen rahat. Yani <laughs> sadece direksiyon kontrolün var, gaz, fren yapıyorsun. Başka hiçbir şey yok. Aynen Vitesleri tamamen kendi attırıyor araba. Başka bir şey bilmeme gerek var mı? Kaçta gidiyoruz? Beşte mi gidiyoruz? Beşte gidiyoruz. evet. Nasıl? Başka bir şey bilmeme gerek var yok. yok başka bir şey yok. Her şey, Her şey bu var. kadar. Sadece bir ye beşte gidiyoruz işte. <laughs> Ama daha hiç bilmiyorum yani. Nereye döneyim? Şimdi sağa doğru yavaşça yanaş. Sağa doğru yanaş. Yavaş yavaş, yavaş, yavaş yanaş. Çevir biraz daha direksiyonu. Geniş alıp döneceğim. Ha geniş alıp dönelim geri. Hani yolun ortasına doğru gitmeyelim. Sağa doğru yanaşsan bayağı bir mesafemiz var. Tamam şimdi... Direksiyonu istediğin gibi oynayabilirsin, sola çevirirken yani tam tur kırabilirsin mesela, alış yani, alışmak amaçlı. Aynen, şey yapma. <laughs> Alışırsın. Direksiyon hakimiyetin daha iyi olur. Mesela direksiyonun açısını anlayabilmen için full çevir evet. yani direksiyonu çevir çevir full çevir, sol tam kır direksiyonu. Açısı ne kadar var görüyor musun? Geniş. Evet. Ne kadar rahat dönebiliyor? Sola git, soldan sola çevir yine Karşıdan araba geliyor çünkü kenardan kenardan biz gidelim. Bu şekilde. Mesela gaza bas. Dokan. Gaza biraz. Şu an hala basmadın. <laughs> Çünkü korkuyorum. Yavaşça basacağım. Bas. Şey yapma. Al, şey, dedim mi? Ben sadece frene basacaksın ondan sonra. Hani mesela panik dedin mi? Bak araba hareket 7'ye geldik. 8. Tamam. Hızlanıyoruz yani. Şunu da kapatayım ben. Oradan tekrar böyle Döneceğim. aynı şekilde sağ ha, aynen geçsin. Direksiyon hakimiyetini öğren. Direksiyon hakimiyeti her zaman iyidir. Yani turunu öğren. Ne, ne kadar da nasıl dönüyor. Sağdan sağdan gidelim. Kurcalamadan hiçbir şey öğrenemezsin. E İlla ki kurcalaman gerekiyor öğrenmek istiyorsan. Panik yapmak canım, ya. Panik yapacağın anda sadece fren. Unutma. Aynen. Havada şansına inanılmaz Aynen. şekilde yağmurlu yani. Mesela durduralım arabayı. Frene bas. Dur. Yumuşak bir duruş oldu. Bak Kızım. durduğunda durduğunda mesela hiçbir şey yapmıyorsun. Araba kendiliğinden duruyor. Aynen. Mesela stop edelim arabayı. Nasıl stop edebiliriz? Yok öyle değil. Parka alman gerekiyor. Otomatik arabada e, parka, parka da alman oldum. gerekiyor. Bastın parka aldın tamam. Evet. El frenini çekiyorsun. Şimdi kontağı kapatıyorsun. Bu şekilde. Yani Otomatik arabada böyle her zaman standart. Parka almadan kapatma. E, araba kaçabilir. Doğru söylüyorsun. Aynen. Şimdi tekrar çalıştıralım Burçin. Park halinde yine aynı şekilde çalışıyoruz. Zaten parktaydı biliyorsun arabamız. Frene basıyorsun. Işık yanmıyor. Evet. Her şey okey. Yok park al. Parkta çalıştırıyoruz. Zaten bak mesela al öyle. Aldığımız az önceki gibi yapalım. Ekranda az önce hatta bir kere daha vermedi. Uyarı veriyor direkt ekranda yazıyor. Park alıp çalıştır diyor. Şimdi parkta çalıştır bakalım. Direkt çevirdiğinde böyle çalışıyor arabamız. Evet. Kaldıralım, otomatik de kalsın. Arkamız boş mu? Gördün mü? Gelen varsa Gelen. dur mesela, frene bas, dur geçsin. Ondan sonra sen hareket edersin. Fren niye böyle duruyor? <gülüyor> çok <gülüyor> basıyor. çok duruyor. Benle Çok sert duruyor ya. Tam turkır mesela arabayı. Tam turkır. Evet. Oradan kenardan gitti zaten. Gaza bas biraz hareketten. Hızdan yani biraz. Hani kontrolü daha iyi algılayabilmen için. Normal. Basit bir araba sürmesi. Bunu sürmek çok kolaydır aslında. Polo bu. Hani bayan arabasıdır aslında. Genellikle bayanlar tercih eder bunu. İşte, bu tarz arabayı. Yani gerçekten şey... Sürmesi çok kolay. Alışır, Alışırsın ya zamanla. Herkes sonuçta birden öğrenmiyor yani hiçbir şeyi. Peki bir şey söyleyeceğim. E, dönerken mesela böyle dönüyorsun ya. Tamam. frene veya gaza basmama gerek var mı burada? Ya hızına göre kendin ayarlıyorsun. Yani mesela şu an bu hızımız iyi dönerken. Evet. Ya, baktın viraj çok keskin. Frene basarsın, yavaşlarsın. Hani tamamen o senin kararına bağlı. Frene basınca atıyor falan diyorlar. Yok çok hızlı gitmeyeceğin için çok hızlı gitmediğin sürece bu arabayı attıramaz. Tamam, araba. Sağdan sağdan gel. Panik yapma, panik yapma, panik yapma yok, yapma. Yapma. yok. <laughs> <Pânik> yapma. yok. <laughs> rahat. Ben e, ayna kontrolü benziyor. Ya ayna kontrolü zamanla olur zaten birden şey olmaz. Sağda müsait bir yerde dur istersen şey yapalım. İstersen bu tar bu videoyu bitirelim. Aynen. Öyle yapalım dururken nasıl yapıyorduk onu artık oğlum söylemeyeyim ben sen yap bakalım. Bu niye yine böyle durdun? sen, ya, sen frene, frene daha ya. alışmadığın için. Frene alışmadın o yüzden. Zamanla de... alışırsın. Böyle Dur, durmayalım. Evet. Evet. Evet güzel başarılı. Tam olması gerektiği gibi. Tebrikler. Teşekkür ederim. Hadi başarıyla geçtin. Bu <laughs> <laughs> sefer evet. Bakalım bir sonraki numaram daha iyi olur. Olur olur yaparız beraber. Ben sana araba sürmeyi öğretirim. <laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim.